Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü, Cuma günündeyiz. Artık günün sonuna gelmemizle birlikte genel bir video çekmek istedim. Haftanın özetini yapalım birlikte. Euro USD, Avusturya doları USD, altın USD paritelerini ben takip ediyorum genelde. Bu üç parite üzerinden bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bu hafta hangi işlemleri aldım, fırsatlar nelerde, genel olarak size bir anlatmak istiyorum. Şimdi pazartesi günü işlem açıldı, piyasalar açıldı. Burada Euro'daki trend zaten düşüş yönlüydü. Ben o yüzden supply'lardan işlem aradım arkadaşlar. Supply'lara geri çekilmesi takdirinde işlem alacaktım. Burada pazartesi açılmasıyla birlikte kırılım geldi. Ve ilk supply'ımız oluştu. Buradaki supply'dan işlem planlamıştım ama gün içerisinde dışarıda olduğum için emir atamadım. Bu işlem kaçmış oldu fakat valid bir işlem, plana uygun bir işlem. Buradan bir işlem alınabilirdi. Sonrasında salı gününe geldiğimizde buradaki supply'ı değerlendirdim. Buradan bir short işlem aldım. Fibonacci'mi bu şekilde çizdim. Şu noktadan işleme girdim. 1'e 2 kar alarak işlemimi kapatmış oldum. Haftada genelde 3-4 işlemi geçmiyorum. Bu aldığım benim ilk işlem olmuş oldu. Sonrasında fiyat buradan çok güzel düşüş yaptı. 1'e 5'e kadar neredeyse ilerledi. Sonrasında güzel bir supply oluşmadı. Burada bir supply'ımız var. Ama bu kırılım yaptırmamış, likidasyon olmuş. Bu kırılım sayılmıyor. O yüzden bu supply'ı değerlendirmezdim. Planın dışında olduğu için. Sonrasında burada da bir kırılım gelmedi. Burada da aynı şekilde likidasyon alımı var. O yüzden supply'lar benim için valid değildi. Sonrasında son kırılımla birlikte, son kırılım buradaki bölgeden geldi. Yani en sonki high'ımız, direnç noktamız burasıydı. Buranın kırılmasıyla birlikte yönümüz yukarıya doğru döndü arkadaşlar. Bu kırılımla birlikte long yönlü işlemler baktım. Güzel bir demand oluşmadı. Burada fiyat korektif şekilde yükseliyor, görüyorsunuz. Şuralarda bir demand bölgelerimiz var. Buralara ise fiyat gelmedi. Sonrasında bu sabah Cuma günü, yani ben buradan aslında emrimi atmıştım. Fiyat çünkü korektif şekilde dönüyor. Burası da impulsif yükselmiş. Bu güzel bir görünümdür. Bir tarafın impulsif yani momentumun yükselip diğer tarafın korektif yani likidite bıraka bıraka düşmesi güzel bir görünüm benim için. Buradan böyle bir işlemim oldu fakat fiyat gelmediği için işlemi alamadım. Bu sebepten ötürü burada elim boş kalmış oldu. Euro'da tek fırsat, yani değerlendirdiğim tek fırsat burasıydı. Aynı zamanda burası da değerlendirilebilirdi. Genel olarak iki tane işlem fırsatı çıkmış oldu aslında. Üçüncüye ise fiyat gelmedi.
Euro da bu şekildeydi. Avustralya dolarına geçiyorum. Avustralya doları, Amerikan doları paritesini inceleyelim. Şimdi trendimiz hafta başı itibariyle bearish'ti zaten. Geçen haftadan beri bir düşüş vardı. Supply'lardan ben hep emir bekledim. Alarmlarım vardı daha doğrusu. Supply'lara gelmiş durumda satacaktım. Kırılımları da çizelim şöyle. Buraya fiyat gelmedi. Sonrasında burada bir kırılım oldu. Buradaki supply çok fazla açık likidite var. Buraya gelmedi. Gelse de işlem almazdım zaten. Sonrasında şu en son high'ımız burası. Burası kırılım yaptırdı. Buradan ben emir attım arkadaşlar. Tam bu bölgeden. 1'e 2 hedefledim. Supply'ımız valid. Fiyat aşağıya yönlü ilerliyor. Her şey tıkırındaydı yani işlem için uygundu. 1'e 2 hedefledim. Fakat gördüğünüz gibi 1'e 60'a doğru geldi ve sonrasında fiyat geri çekildi ve stop oldum. Bu da benim haftada olduğum tek stop buydu. Bu işlem maalesef plana uygun olmasına rağmen TP'lenmedi. Yani biraz daha düşse TP olurdu ama bu Forex piyasası böyledir. Her zaman plan çalışsa bile TP'lenmiyorsunuz. Yani buradaki tepki yeri doğruydu. Nitekim çok güzel tepki aldı. 1'e 1.5 vermiş aslında. Burada 1'e 1.5 ya da 1'e 1 stratejisiyle ilerleyenler zaten TP alacaktı. Forex'te kar ve zarar kardeştir biliyorsunuz ki. Bu sebepten ötürü herhangi bir duygu değişimi yaşamadım. Kar ettiğimde de zarar ettiğimde de nötrüm. Yani herhangi bir duygu hissetmiyorum. Çünkü bunu sağlamanız gerekiyor. Aksi halde zararlardan sonra yanlış işlemler yapabilirsiniz. İntikam trading, ondan sonra overtrading, aynı bölgeden bir daha işleme girme vesaire tarzında hatalı işlemler olabiliyor. Burada benim stopum olduktan sonra ben zaten piyasayı kapattım. Saat de 9 olmuştu. O sebepten ötürü valid stop olduğu için kaydettim ve devam ettim. Plana uygun ilerlediğim için herhangi bir sorun yaşamıyorum. Bir ileri bir geri, iki ileri bir geri şeklinde ilerliyorum. Ay sonuna baktığımda zaten %50 win rate'im varsa kârda oluyorum. Şu an %4 büyüme yapmıştım. Fon hesaplarımda %2 risk alıyorum. Buradaki TP işlemimden, şuradaki işlemden %4 büyümem vardı benim zaten. Buradaki stopla birlikte %4 büyüme %2'ye gerilemiş oldu. Sonrasına baktığımızda bu stop sonrası yön değişti. Bu bölgede de güzel bir demand vardı ama bu demand'den işlem niye almadığımı sorarsanız eğer, manipüleye çok açık bir bölge. Çünkü fiyat çok sert bir şekilde düşmüş. Altta mitige edilmemiş bir demand var.
Buranın inducement olarak kullanabileceğini düşündüm. O sebepten nötr kaldım. Buraya geldiğinde ise akşam saatleri olduğu için buradan işlemi almadım. Out'ta bir stopum olmuş oldu. Bu şekilde günü kapattım arkadaşlar. Şimdi altına geçelim. Altın paritesine bakalım neler vardı bu hafta. Şimdi geçen haftadan gelen trendimiz şu kırılımla birlikte yukarı yönlüydü. Bu sebepten ötürü ben yukarı yönlü işlem bakıyordum zaten. Long yönlü işlemler arıyordum. Şu şekilde en sonki çizimim. Şu kırılımla birlikte ben buradaki demand'i bekledim. Buradan da işlemimi aldım. Burada fiyat gördüğünüz gibi korektif şekilde geri düşmüş. Yani buradaki likiditeleri yavaş yavaş ala ala demand bölgesine geldi. Çok güzel bir yapıydı. Daha detayına inelim. İç hareketlere bakalım. Şu kırılımdan sonra fiyatın geri çekileceği belliydi zaten. Ama şu bölgeyi isteyenler değerlendirebilirdi. Valid bir işlem. Fakat ben bu işlemi daha garanti olsun diye özellikle bu bölgeyi bekledim. Çünkü fiyat geri çekildi. EQ bölgesi, yani bunu Fibonacci konusunda anlatacağım. EQ bölgesi dediğim swing'in tam orta bölgesi. Swing'in tam orta bölgesi mitige edildiği için bu geri çekilmeden sonra, hani şu kırılım geldi, geri çekildi. Buradan fiyat yukarı doğru devam edebilirdi. Ben o yüzden büyük trend yönlü ilerlemek istedim. Bu sebepten long işlemler aradım. Buraya geldi. Saat 5.30'tu. Buradan şu şekilde bir emrim vardı. Her zaman olduğu gibi zaten videolarda artık siz de aşina olduğunuz 0.71 noktasından giriyorum. Pardon, 0.74 noktasından giriyorum. 1'e 2 hedefliyorum her zaman. Bu işlem oldukça uzun sürdü. Salı günü gelen işlem Perşembe günü öğlen saatlerinde TP olmuş oldu. Normalde 8 saat bandında sürer benim işlemlerim. Fakat bazı işlemler bunu geçebiliyor. Bu işlem gördüğünüz gibi neredeyse 2 güne yakın sürdü. Fakat uzun sürmesi normal aslında çünkü swing zaten büyük. Gördüğünüz gibi büyük bir yapıda işlem alıyorum. Yani bu yapının oluşması için bir sürü mum oluşmuş. Bu sebepten ötürü işlemin uzun sürmesinde herhangi bir sakınca yoktu. Bunu kabullenmiştim. Bu işlemle birlikte ben haftamı kapatmış oldum. Yani 2 TP 1 stopla haftam kapandı. Genel özeti yapacak olursak Kasım'ın ilk haftası diyebiliriz. Yani 3 Kasım ile 7 Kasım arasında toplamda 3 işlemim oldu. 1 Euro USD TP, 1 AUD USD Stop, 1 altın TP olmuş oldu. Yani toplamda 2 TP 1 stopum var. Win rate'im %66. Gayet güzel bir veri. Toplam büyüme %2 risk aldığım için arkadaşlar %6 olmuş oluyor. Bu tabi fon hesaplarında ben bu riskleri alıyorum. %2 risk asla funded veya kendi cüzdanınızda alınması gereken bir risk değil bence. Fon geçmek için %2 risk gerekiyor. Çünkü düşük risk aldığınız zaman işlem sayınız da benim gibi azsa fonu geçmeniz çok uzun sürebiliyor. Bu şekilde hızlanabiliyorsunuz. Zaten fonun olayı challenge, yani geçip geçmeme üzerine kurulu. Fonu siz geçersiniz, patlarsa yenisini alırsınız. Tabi herkesin bakiyesine göre ilerler. Asıl olay funded olduktan sonra %1 riskle, belki de %0.5 riskle birlikte ben birebir işlemler alıyorum. Daha garanti oluyor. Yani birebir işlem alsaydım zaten bu haftanın 3 işlemi de TP olmuş olurdu. Ayrıca çok kısa sürerdi. Funded ve live hesabın psikolojisi her zaman farklıdır. Orada ben bu şekilde yönetim yapıyorum. Hatta live hesabımda aldığım işlemi de göstereyim size farklı bir videoda. Orada da nasıl birebir ilerlediğimi görmüş olursunuz. Bu şekildeydi. Bu haftanın özetini yapmış olduk birlikte. Takip ettiğim 3 pariteyi anlattım. Bazen meraktan farklı paritelere de baktığım oluyor fakat işlem almıyorum. Bu 3 pariteye de ara ara bakıyorum fakat işlem aldığım pariteler değil. Hatta bir saniye. Şu şekilde büyüteyim hatta. Burada gördüğünüz gibi bu paritelere altın, Amerikan doları, USDJP'yi, bir de Euro, Avustralya doları, bunlara da ara ara bakıyorum. Fakat ana 3 paritem bu. Zaten bu hafta yoğunluğumdan ötürü bu 3 pariteyi takip edemedim. Onlar fazla vaktim olursa, müsait olursam baktığım pariteler. Özetimiz bu şekildeydi. Bu şekilde videolar çekmeyi düşünüyorum. Haftalık analizler yapmayı düşünüyorum. Cuma günleri o hafta hangi işlemler çıktı, ben neleri almışım, neleri değerlendirmişim. Bunların ben güzel olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda sizin için de çok geliştirici bir video olmuş oluyor. Çünkü anlattığım konuları live'da o hafta deneyimlerimle birlikte anlatmış oluyorum. Videomuz bu kadardı. Takip ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğitim serisine de devam ediyorum. Konular en son Imbalance FVG'yi anlatmıştım. Fibonacci konusunu anlatmayı düşünüyorum bir sonraki videoda. Bu şekilde arkadaşlar, görüşmek üzere.